Bir eklenti kurup belki bir misket yarışı falan yapıyorduk ya Marble, hatırlar mısınız? Herkes miskete dönüşüyordu. 1000 kişi yarışıyordu böyle. Bıçak veriyordum kazanana.
Beyler gelin be. Kontak. Beni dinleyin. Durun burada. Herkes beni dinlesin.
Lower geldi. Sus bir, lower geldi. Evet şimdi dinleyebiliriz.
Yalan söylüyor Berk.
Vallahi duydum.
Seni dinliyorum.
Al amına koyayım.
Short'in kedi vuralım onu. Vurdum. Short var. Short'u öldürdüm.
Ben de onu vurdum.
Peki beyler. Şimdi hep beraber short'tan A'ya gideceksiniz. Onlar B'ye rotate atar.
Oğlum kim blokluyor?
Sol dinkle. Vurun ama. Dinkle abi. Short öldü. Bum. Rampa olabilir, long olabilir. Dikkat edin.
Bomba Unlost'ta.
Aa, bomba gel kanke.
Kuracağım amına kodum bombasını kuracağım. Susun. Bir tek sizin aklınız yok.
Bomba gel kanke.
Bomba Unlost'ta.
Fake attım adama. Short'a geliyormuş gibi adam koştu direkt short'a.
Bomba Unlost. Side.
Domuz gibi nefes alma ne orospu çocuğu.
Adam üstün pozisyonda <laughs> vurdu.
Şimdi seni dövüp öldürmeyeyim burada ya.
<laughs>
Bomba Unlost.
Kolaydı.
Ya inşallah kolay olmaz ya. We will win this game.
Abi bunu yazarsan olmuyor zaten.
Ya biri böyle bir şey yazsa ben göt etmeye max performansla oynardım.
<laughs> Ya aynen öyle. Daha çok nokta olur.
Sen niye bunu istiyorsun peki?
Kanka daha zorlaştırmayı seviyorum oyunu. Şu an biz kendi hak ettiğimiz rank
Al abi kendi hak
Aa, adam bayıldı.
adam uğraşırken evet çok şu an zorlaştı hocam.
ettiğimiz rank aldık. Al abi.
Tamam abi.
Öldü.
AK'ni satsana. Ben.
Mantıklı. Alamıyorum çünkü atış ettim abi.
Çok iyi.
Öldü mü lavuk? Sağ.
Beni
Go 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 back bir.
Oğlum ya kanka USPS'e nasıl vuruyor long'tan gelen adam seni?
Bağırdım abi, bağırdım. Çok yakındım adama. Headshot gitti.
Elinde keleş var değil mi?
Evet.
Ya ona hiç ihtimal vermiyordum ben long'tan
Hayırdır?
Alo.
gelip birinin beni sıkabileceğini.
Tamam da ben mid'dekiyle çatıştım ve yaralandım abi o çatışmada.
Alo.
Adamı da öldürdüm.
Alo Veso.
Oğlum zorlaşsın dedik de 3 kişi 3v5 oynayalım demedik ya.
Ne oluyor lan? Alo.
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 Ben bir şeyler çöktü mü?
Berk sakin ol.
Alo.
Berk.
Ses gelmiyor mu lan?
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Alo.
Beyler ses yok mu ya? Neredesiniz?
Abi ben seni duydum şimdi. Alo Can abi.
Alo. Tam atladı mı lan? Alo.
Veso. Alo, Veso'nun sesi geliyor şu an. Evet. <laughs>
Senin sesi bana gelmiyor.
Şizofrenlere bak. <laughs>
Alo.
Senin sesi şu an bana geldi.
Cantu abi?
Esram gitti.
Veso'yu vuruyorlar bence.
Esram geri geldi.
Hayır hayır, alo alo, bende bir şeyler çöküyor.
Abi ben seni duydum bak şimdi bak alo.
Sesin gelmiyor ki. Oğlum benim
Abi sizden info almayınca tuhaf oluyor birazcık, kusura bakma.
Alo. Alo.
canın sağ olsun.
Gelmek
Oyundan ses geldi Cantu abinin şimdi. Berk alo.
Oğlum biri konuşuyor ama anlamıyorum tam.
Professional player.
I was.
<laughs> Hala ne bakıyor?
<laughs> Hadi hadi.
<laughs> Sesim geliyor mu şu an?
Şaka bitti. Şaka bitti Berk, duyuyoruz.
Tamam. Bir solda var.
Flash aldım. Geçtim short'u vurdum, geldiniz. Hazır mıyız? CT var. Gitme gitme kanka. Gitme. Ya da CT kutuyu vur at.
Bu da yürüyelim amına koyayım.
Bak kafayı gösterecek şimdi.
Önden oynarım, 500 pingim.
Ya önden oyna.
Rampa.
Bilmiyorum beyler.
Oğlum Veso harbi 350 ping ha.
Evet alo ses.
Ama sesi gitmiyor ki.
Gelmiyor Veso.
CT CT.
Veso safe kur Veso. Veso safe kur. Veso safe kur Veso.
Adam 3 saat sonra ölüyor adam.
Keşke konuşsa Veso da. Info verse.
Alo.
Veso.
Ya amına koyayım, sesim gelmiyor mu?
Domuz gibi nefes alma ne orospu çocuğu.
Ses.
Ya şunu söylüyorum, ben 80 dakika Zaha'yı izlemek istemiyorum.
Alo, pingim düzeldi.
Okan! Okan!
<laughs>
Ne kadar geniş bir kütüphane ya o.
Ben Zaha izlemek istemiyorum Berk.
Abi o yanıltıcı bombayı yanıltmak için mi aldın adamları?
<laughs> Maksadına uygun kullanacağım. Abi sağa vur.
Tabi'nin sesi gelmiyor.
Abi ses klavyen geliyor sanki.
Sakin çocuklar.
Mikrofon bozuk.
Oy.
Klavyen çalışıyor. Klavyenin sesi geliyor abi.
Sessiz ve sinirli.
Bak şimdi gidiyorum vuruyorum. Hazır mıyız? Hop. Mid var.
Oy. Ne silah vardı Veso?
AK.
4 bende.
Hop.
Last Keyston'da AK'si var.
Oğlum.
Yalan.
T-spawn'la anladım ya.
Evet abi.
Vallahi billahi.
Kilime gidiyorum.
Peşim vardır Recep abi. Attım arkana.
Dur at.
Mid kapıdan karşı çocuk zaten.
Kaçtı kanka, uzadı herif.
Nereye gitti?
Xbox'a, Xbox'a.
Xbox'a, Xbox'a.
Bilgisayar toplamayla ilgili çok talep var. Artık bir an önce yapalım da.
Müzik çalıyordum vallahi. Sanat
Osmos
Bunun üstüne mi çalıyor?
düşmanı.
nerelisin kardeşim?
Ben İstanbulluyum ya. Biz daha önce tanıştık sizinle. Direncan tanır hatta beni. Discord'dan.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
<laughs> Adam anlaşmaya çalışıyor, bastığın sese bak.
Daha çok uyuzuz ya bugün ekip olarak. Veso mute'lamış, sesi gelmiyor düşüyor. Adam şey yapmıyor.
Abi bir saniye ama yayından kontrol edeceğim.
Ananı yiyeyim, bir de var ya bir tek atmışım. Lower da geldi bana tek attı.
Bunu sana mı attı abi?
Evet, Lower'dan geldi.
Alo.
Ses.
Birinin klavyesi inanılmaz geliyor. Yani nasıl mı konuşuyor klavye mi anlamıyorum.
Pardon.
Oğlum Cantu abiye iki tane mikrofon aldık.
Benim olabilir.
Birini klavyeye özel aldık.
<laughs> Güldürme ya.
Bir tanesi de.
Sesi geliyor. Lan senin silahını almaya niye gelmiyor abi?
Şansa bana vurdu. O evde kutluyor şu an amına koyayım. <laughs> Ananı sikeyim, bir tek attım diyordu.
Beyler. Ben vurayım.
Abi onu vursun ya biri ha.
Ne oluyor lan?
Faruk, random key'e para veririm. Bence verilmez kardeşim ya. Yani oradan böyle 1000 dolarlık bir şey çıkacak olsa onu oraya koyarlar mı, satarlar mı sence?
Anlamıyorum ki ne oluyor.
Abi şu an şeyin Veso'nun sesi gelmiyor hiç neredeyse.
Senin sesi gelmiyor abi.
Alo, pazartesi, salı, çarşamba.
Pingi 500 zaten.
Düşüyor pingim.
Ha bak şimdi.
Lan be. Mesela burada olsaydı da haftanın günlerini saysaydı ah be amına koyayım.
Solda.
<laughs> Ya amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Ya.
Ya Deagle'ınıza sokayım.
Mesela ilkbahar, yaz, kış, sonbahar.
O 250 ping var buraya, dur.
Arkadaşlar ölmeyin ha.
Niye 500 oluyor? Bilen var mı?
İlk roundu verdik ya.
Cantu abi şu an Eskişehir'de misiniz, İstanbul'da mısınız?
Biz Eskişehir'deyiz kanka.
Bir ara İstanbul olayları falan vardı.
Ya döndük geri. Drop var mı belki?
Var abi.
Bir tane AP atayım.
Bu ne lan? Satayım mı silah? Çerçevesinin ne sesi var?
Geçtiler mi göremedim ya. Aa herhalde. Satma abi, niye satıyorsun?
Atma atma. Atma boş ver. Atma ikinci el.
Ulan Veso.
Silahım gitti abi.
Aa Veso bayıldı.
Allah Allah, çok iyiymiş lan.
Abi ne yaptı herif sana lan?
Ne oldu?
Adamlar.
Bir late take yapıyorum.
Short.
Ortada bir molly yapıyorum.
Drop vardı.
Hile, hile kesin hile.
Kadar short'a bir tane flash atıyorum. Short pikliyor bana.
Abi yani adam Molly'nin altından bakıyor ya. Çok tilt oldu. Bir mermi attım belki çıkıp.
Ortada flash var mı? Short var, short var. Bir short bir tane mid.
Short'a dürbün koy, garanti gelecek %100. Bak aç. Burada. Bir tane daha var short'ta.
Ne güzel vurdu.
Mesela bayıldı.
Vallahi istediğim oldu, zorlaştı oyun. Ama taşırız. Berk'ten aldık bir drop. Keleş girdik B'ye. Wolf B'ye giriyoruz abi. Çektin silahı. Arkandan flash atıyoruz. Diren söndürüyor molotofu.
Os almayalım değil mi? Almayalım. Can abi iyi söndür.
Yukarıdan atacağım.
Window, window.
Window var.
Keleş var.
Flash atın.
Keleş alın.
Gelmiş arkamızdan ya.
Oğlum niye döndün lan?
Bomba da bendeydi. Sakin ol, gelmiş adam arkamızdan.
Bir tane mid var.
Gereksiz bir hamle yaptım işte.
Ağzım.
Can abi dışarı çık. Can dışarı çık. İkisini vur. Can abi dışarı çık.
Dur, dur, dur.
İkisini vur sakince.
Hayır yapamam.
Çıkarsan vurursun ikisini de Diren. Beklersen öleceksin. 3 kişi basacak aynı anda.
Yapamam, bomba adamlar.
Bir pencere gelecek.
Dur.
Bir kapı, bir tane tünel. Girdiler oğlum içeriye. Girdiler içeriye.
Ya bir sus amını siktimin.
Orospu çocuğunun jantlara bak dedi. İki tane öğrenci biraz önce yanımdan geçti. İlkokul öğrencisi galiba, bilmiyorum. Çok ayıp arkadaşlar, bunu yapmayın.
<laughs> Konuyla alakası amına koyayım.
Ben kendi stilime geri dönüyorum ya.
<laughs>
Ananı sikerim senin ama hocam. Yanlış anlama da.
Can abi smoke flash'ı versene, bir sakatlık çıktı lan.
Ölmedi kanka. Bak şimdi bak bak, dur dur dur, flash'a bak bak.
Ver ver onları ver. Hayır yapma onu ya.
Al kanka.
Ver ne olur ver.
Al kanka. Al kanka.
Onu da ver, onu da ver.
Bunu da al. Al bunu da al kanka. Her şeyi al. Deagle'ı al.
<laughs>
<laughs> Bıraktım oyunu, siliyorum ben amına koyayım. Oyunu
<laughs> Varını yoğunu aldı değil mi? <laughs>
<laughs>
Oğlum bunlar var ya göstermiyor. Vurup kaçıyorlar.
Bir tane mid kapı var.
Sağ sol yok mu?
Tam mid kapıda bakıyor.
Bak bak abi bu ghostluyor ama ya.
Kapı açılacak ha.
Çocuk.
Kapı açılacak beyler.
Pingine bakıyorum. Allah.
Onun arkasında trollüyor bu. Hop zıpladım bir kere.
Short var.
Buraya giriyor.
Bu adam sana piklerdir ha.
Ya reis.
Çok güzel. Berk tek tek oynuyor abi. Vuruyor.
Dur lan ne oluyor?
Belki City var. Geliyorum. Belki iyi misin?
Diren el al bıçak.
Amına koyayım. TT'nin bir canı var.
Kardeşim.
Oğlum fareyi iki kere çevirdim lan.
Dayanamadım var ya.
O flash'tan inanılmaz tırstım ya. Öyle bir flash'ta.
Abi size Vesselam'ın sesi geliyor mu?
Yok kankacığım yok. Kendi de yok.
Yok mesela yok. Oyunda da yok zaten.
Kendi de yok.
<laughs>
Tamam, bana da gelmedi de merak etme.
Burada olsaydı şimdi pazartesi, salı, çarşamba derdi harbiden.
Vurdun. Geçiyor.
Oğlum adam heyecandan game bile yazamadı. Öyle bir yenileceğiz amına koyayım. Bekle, hoş geldin.
Nasıl?
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe gidiyoruz.
Ben kapatıyorum bir de.
Lower var. Anasını satayım.
Bir tane double door'un içinde var AWP.
Var abi.
Açılıyor.
Oğlum bak 5-7 sesleri amına koyacağım
Bu da baştan oldu abi.
Long da açıldı.
ya.
SS.
Harbi zor mod oldu. <laughs> 5-7 sesleri geliyor kulağımın dibinden.
Abi çok zor oldu. Dur.
El al bıçak.
Raydık şekli. Dur dur. Ne bıçağı dur.
Birini vurdun abi.
Abi Vesselam oyuna girip ses verip çıkıyor bak yani. Böyle bir troll olamaz. Ya kal ya git yani değil mi?
Oğlum harbiden lan.
Bir ona göre plan yapalım. 4 kişi strateji yapalım.
Evet abi. Niye böyle yaptı?
Bence yine gitti interneti bu arada.
Ben diyorum yayıncı olacağım diyorum.
Geldi geri gitti.
İnternetin diyorum düzeltmen lazım diyorum. Yok. 3 ay sonra yapıyor söylediğim her şeyi. Vura vura girdik ya long'dan.
Ha, long'a çıkalım. Tamam.
Dur.
Çıkmayın bekleyin beyler.
Sessiz ses.
Yavaş yavaş.
Tamam.
Gel şuraya ya.
Kar dikkat kar dikkat.
Ben attım bir tane smoke. Flash sana veriyorum.
Tamam abi çok iyi.
3 flash'ın oldu Berk.
Ver abi flash'ı. Tamam. Tamam bekleyin şu arabayı yak ilerleyin.
Ya.
Arabayı yak ilerleyin. Bir tane flash atıyorum.
Yaktım.
Sol duvardan ilerleyin. Sol duvardan ilerleyin. Bir tane flash atıyorum. Önünüze açacağım. Tamam bir tane daha açacağım.
Körüm körüm.
Bir tane daha açacağım. Yine kör olacağım. Bir tane daha atıyorum.
Adam sürekli kör oluyor.
Sol duvardan ilerleyin. Sol duvardan ilerleyin.
Oğlum atmayın daha flash'tan yeter.
Sade kar geçti işte.
Oo, 3 var. Bir cana var.
Evet.
Short var, short Berk.
Adamlar short'ta çizgi savunma yapıyor.
Ya. Abi. Çok güzel.
Konuş artık.
Çok güzel işte.
Besam sesin gelmiyor bu. <laughs>
Keso ne oldu de şeyde mi?
Ne?
PS'de mi?
Ne?
Konuş artık.
Hay amına koyayım ya. Ne hallere düştük be.
<laughs> Take.
Eso geldi mi?
İnternete gidip geliyor.
Long'a gidelim yine.
Tamam.
Belki lurk yapalım.
Her yavaş long yapacağız. Late long yapacağız. Bir de açılan varsa vuralım.
Direkt ölecek mid açılan.
Belki Swarm'da var bir tane.
Ne var?
Lower'da öldüm bu arada bu sesi basarken.
Ne yapalım?
Abi yapacağımız plan çok belli.
Ya yiyelim ne yapalım?
Hazırla kendini. Yağla.
Kanka şuraya geçin, yakın flash'ı atıyorum.
<laughs> Ya ana.
Vuruyorsunuz tamam mı? Önünüze düşecek flash. Attım. Fark istekler.
Birazcık yavaş.
Atu abi bekle.
Bir tane daha var CT. Kapatıyorum. Arkaya bak istersen.
Abi. Ben yakıyorum. Ben yaktım.
Tamam.
Ver abi flashlarını.
Berk vur lan bir tane tek. Berk tek.
Flashlarını ver.
Abi veremedim ya. Keşke verseydim.
Berk tek tek.
Hızlı oynadık Berk biraz. Yavaş oynamamız lazımdı orada. <laughs> Veso bir telefonu falan bağla be oğlum be. Maçımız ruinlendi be. Eskiden bota geçiyorduk ne güzel.
Aha Veso geldi.
Aha, oğlum başka bir şey sesim
Oğlum çok hoş geldin lan. Oğlum bayağı hoş geldin lan.
Hadi Veso alıyoruz.
İnterneti vuruyor olabilirler mi ya?
Vuruyorlar vuruyor aynen. Bütün bırakmış hackerlar işi gücü tamamen şey yaptı.
Değil mi ya? Bence öyle.
Yazdılar yazdılar. Telegram grubuna yazdılar. Dediler salın. Salın dediler her şey Vesselam'a vurak dediler.
Long flash.
Diyor.
Geldi long burada.
Bekleyin beraber çatışalım. Geçirtmeyelim. Bekleyin çatışmayın long'da. Çok iyi. Ne sayda?
Dönüyorum sayda. Çok hızlı
Topa geçti iki.
Berk geçti.
geçtiler ya. Bir tane daha var.
CT move'ladı diğeri galiba.
Evet. Long temiz.
Oğlum inşallah bu ses gerçektir.
Evet CT'de CT'de.
O kadar çok ses var ki anlamıyorum hangisi gerçek ses. Çok iyi Cantu abi.
Yani.
Ne demek yani?
<laughs> Ne bileyim abi. Hoşuma gitti benim de.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Oturup konsantre olup vurdum da onu.
Neşe olsun biraz.
Ha neşe olsun aynen.
<laughs>
Makarasına gırgırına yani. Alp de böyle bir garip laflar söylüyordu ya değişik vuruşlar yapınca. Onun gibi düşün.
Ha, cibil pet yaptık onlara belki.
Eyvallah abi.
Ha, cibil pet.
Ananı sikeyim senin.
Değişik için yaptık.
Oo lanetlendi oyun oğlum.
Selam da uçtu bile.
Oyun lanetlendi amına.
Adam yok oldu gözümün önünde.
Ya Veso. Sikeceğim ya.
Diren de...
Şuraya bir bakın. <laughs> Şuraya bir bak.
<laughs>
Short geçiyorlar short.
<laughs>
Kardeşim.
Berk.
<laughs>
Berk. Bozma.
Oğlum Diren nasılız ama?
Oğlum size ne olmuş lan böyle göt olmuş?
Kafa kafaya. Aha. Kim taradı bizi?
Aha.
Oğlum size ne olmuş lan böyle göt olmuşsunuz?
İyi modelli biri taradı.
Ver bana bir flash verin. Ver bana bir flash ver.
Unlock your friends leaving this place.
5-7 alın.
Gir artık.
5-7 alın.
Al abi.
Flashları. Abi bu kadar yavaş.
Ben oyun başlamadan attım.
Abi, Berk git şunları.
Bana niye attılar ki?
Diren geç atmıştır.
Gel.
Bana niye
Gel
Bak bak yere mere atıyor
attılar ki flashları amına?
longa gelin. Longa gelin.
flash'ı, gördün mü bak.
Geldim geldim.
Geliyoruz abi.
Beyler Allah aşkına gelin, adamlar çıkacak hadi.
Aynen. Attım bir flash daha.
Adam we will win this game diyor. Berk bir dakika.
Gelin duvara gitsenize şuraya gidin.
We will win this game diyor adam.
At lan at.
Attım.
Oğlum başka Patlamasını baktım amına koyayım ya. Mavi var. Amına koyayım Dexter senin.
Oğlum ne oluyor? Kafam açıldı. Kafamda bomba patladı. Şu silahı atayım size bari. Beyler. Yakacağım. Sende var mıydı bir şeyler Berk?
Bir şeyler.
Arkadaşlar saat 2.30 oldu.
Ben gidiyorum, önden gel, takasları aldın ya.
Ayıptır artık. Gelin bir
Bak infoyu veriyorum sana B. Double door'dan girdi. Duydun değil mi? Bir de duymadın mı?
<laughs>
Oha oğlum, seni nasıl vurdu o? Değişik vuruşlar yemeye başladık. Vallahi çok hard mod oldu oyun ya.
Abi ya.
Yaz başlığı hard mod CS ya.
Dexter. O flash sesini sikeyim seni ya.
Bosfos biraz efor bekliyoruz senden kardeşim. 4 kişi kaldık.
Bak Dexter sesi bastı. Ben zannettim senin flash patladı.
Kral baş üstüne ya. Sıkıntı yok.
Çıktım öldüm ama.
Alır mıyız maçı?
Sen yeter ki iste, bak silah almayı unuttum amına.
<laughs> Oğlum bu şekilde olmaz ki.
<laughs> Heyecanlandırdın kral bir saniye. Tak var bu arada. Takaslayalım mı?
Yok yok, long var. Geliyor Berk long. Ama iyi bir çıkış yaparım oraya bak şimdi.
Tamam abi. At öne smoke at, öne smoke at, öne smoke at. Rampa geçiyor adam. Geçti.
Ah.
Haydi bakalım. O zaman şenlik zamanı.
Yok çok kötü tokat yiyoruz şu an. Bir kendimize gelelim. Pause alabiliyor muyuz?
Al alalım abi. Bir alın şunu bir.
Abi pause alalım. Bir konuşalım.
Konuşalım abi. Ben şimdi taktiği veriyorum. Tamam mı?
Evet.
Beyler şöyle oynayacağız. 2 stabil B, 2 A oynayacağız. Biz Direncan abiyle A'yız, siz B'siniz, tamam mı?
Adam da duyuyor değil mi seni?
Tamam.
Tamam. Güzel.
Diyor.
İlkan yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Biz A'dayız Direncan abi. Ben şimdi senin bütün her şeyini söyleyeceğim.
Tamam.
Benim dediklerimi yapacaksın. Abi siz de B'de
Cantu abi hani herhangi bir yayın var mı yoksa keyfine mi girdiniz?
İtaat edeceğim.
Keyfine girdi kardeşim ya.
keyfine de.
<laughs> O zaman
Kanka siz
Pek keyfi çıkmıyor gibi.
sövüyormuş şimdi her şeye amına koyayım adam. <laughs> Çok rahat.
Ama kazanalım biz. Kazanmaya oynuyoruz biliyorsun TKT ruhunu. Tryhard ciddi gaming. Silah arkadaşımızı kaybettik. Veso bir telefondan bağlanamadı.
Onun şantiyi dostluyorlar abi.
40 dakikadır.
abi bak biriniz B'de, ben dur dur.
Oğlum adam yayın yok diye şimdi inşallah. Evet.
B'de biriniz kapıdan gir çık yapsın sadece mid'e. Tamam mı? Ölmeden info alsın.
Tamam.
Sonra flash atın mid'e, beraber pikleyin ya da biri piklesin. Diğeri de tünele baksın. B'de bu böylesiniz, tamam mı?
Benim flash'im yok Cantu abi, bu iş sende o zaman.
Yani birinizi verin, birbirinize verin. Bir tane verin. Birbirinize atarsınız, tamam.
Ben ne yapacağım? Ne olur söyle ancak
Sen tünele atarsın, o da mid'e atar. Ben şimdi longa smoke atacağım. Maviye yanıcı at. Alalım.
maviye yanacak.
Maviye yanıcı çarptır. Kapıya smoke attım.
Al değil mi lan? Attım maviye.
Yaşa şimdi. Peekleme, bekle bekle.
Tamam, aldık.
Ya Dexter!
Var burada, midde var.
Hadi abi beraber.
Alsınlar. 2 helal.
Kankam beraber. Tamam biri öldü.
Longa bakıyorum.
Tamam iyiyiz iyiyiz. Oynayın bey, içeride oynayın beyler. B'nin içinde oynayın ikiniz de.
İşte
Direncan abi sen de Simon at oraya. Tazele orayı.
Tünel geliyor. Mid geldi.
ya sikeceğim ya. Çok çok hazır geliyorlar gelirken var ya.
Geri çıkartmıyor muydunuz ya?
Berk bekle geliyorum.
Abi öldü bizim. Şeye öldü.
Berk yapma.
Yapmıyorum, sakin ol.
Flash'ım var.
Abi nelerim var?
Panikleme Diren.
Ver Simon'u bana. Yok mu Simon? Tamam.
Mum yok.
<clears throat> G1'sin abi.
Biz flash yedim.
Kes abi. Anladım mı lan o?
Helal. İşte bu ya takım.
Eline sağlık.
Dexter zaten 4 kişiyiz, yapma amına sikeyim.
Eyvallah. Siz B'nin içinde değil miydiniz? İnfo almıyor muydunuz?
Orada bir anlaşmazlık oldu.
Harbiden alalım da bak fazla.
Cantu abim duracak, ben mi duracağım derken.
Bak şimdi beni izleyin, beni izleyin, beni izleyin. Şunu yapacaksınız. Bak işte sadece, tamam mı? Görünce yukarı flash atacağınız, vuracağınız. Tamam mı? O kadar.
Anladın mı?
Hadi.
Tamam hadi.
Oğlum o Mirage değil miydi lan?
Bunu sen mi yaparsın ben mi yapayım Cantu abi? Birimiz sabit baksana tünele.
Flash'ı sen at. Ya lan ya.
Bence abi hadi. Buraya molly atıyorsun.
Blue'ya attım. Oğlum flash'ımı yedim lan.
Attım bir tane flash. Gösterme. Bekle. Atmadım, onları attım. Sana attım. Tam yok. Çok iyi. Şeyimiz yok.
Tünel var bu arada.
Harika. Dediğimi yapın. Dediğimi yapın biriniz. Bak mid'e bakmıyoruz.
Bakıyorum ben bakıyorum.
Long geri çekildi Berk.
Bir de bir nade geldi.
Ne geldi? Duyduklarınızı gördüklerinizi söyleyin.
Long'u saldı herif, mid'e döndü.
B ses.
Tünel geldi, tünel geldi.
Mid'den giriş yok.
Mi çıktı?
Gel.
B gelmiş. B small gelmiş.
Helal.
B oynar.
Ya çok hızlı geldiler be abi.
E girdi. E girdi. Evet.
Berk saldı.
Bunu vur. Bunu vur.
Vuramadım.
Bekliyorum smoke'un içinde. Yaklaş.
Yaklaş. Lower var.
Ha nerede o?
Lower.
Orada biri.
Tam yer hızlı bir önce hızlı bir önce.
Oo yine her yerimi yak.
Dile yaklaş. Önemli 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 değil. Dile yaklaş.
Geldim.
Flash atacağım, oynayacağız.
Go.
Atıyorum. Attım.
Oğlum yaktılar.
Vurdu ya.
Bir daha yaktılar ya.
Bugün kısmetimize full lose yazılmış herhalde. Ama alırız hala.
Tamam dur dur çözeceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Direncan abi sen sabit... Dur. Oslo sen sabit B oyna. Ben bir de AWP alıyorum.
Tamam.
Siz de 2 alsınız.
Tamam.
Bir kapı döneceğiz.
Flash'ım var.
Attım smoke'unu.
Oğlum ben de çatış ya.
Dön abi dön. Dön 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 dön.
Kim o ya? Kankacım bu
Orada info verin,
Ben neyi
şekilde değil ki.
konuşun benimle.
çatışayım abi?
Konuşun konuşun.
Ne yaptın sen şimdi?
MP9'ı sen nereye baktın abi flash'ta?
Info verin, info verin. Öyle konuşmayın.
Bende de MP9
Long.
Infoyu verin amına koyayım.
var abicim.
Öyle konuşmayın.
Long geliyor.
Info
Herif oynuyor iki tane.
Baktın long'da abi.
olarak konuşun. Beyler ağzınızın yayını sikeyim. Info olarak konuşun diyorum. Öyle konuşmayın.
Adam kanka Goose'a gidiyor MP9'a. En uzak noktaya gidiyor çatış ya. Yani ben ne bilmesi lazım da.
Bir de biz hala oynuyoruz. Round hala winnable. Bana söyleseniz çıktığını, neler olduğunu.
Haklısın haklısın da abi işte.
Abi agresif yapmamız lazım. 4 kişi böyle zor tutarız.
Abi bunlar benim ranklarım değil. Şu pikleyişe bak, ben ne yapayım ya.
Abi sende hiçbir şey yok. 4 kişiyiz, zorlanıyoruz. Ben bir de smoke atıyorum. Agro yapın. Yoktan geliyorum. Alt tüneli ortaya pushlayalım.
B'den mi yapayım agroyu?
Bir de mi agro?
Tünelde ortaya, alt tünelde ortaya beyler. Söylüyorum da neyse önemli değil.
Tamam. Şey.
Yapın bir şeyler.
Bak şimdi kim bu?
Long çıktılar böyle hızdan gelin. Long çıktılar hızdan gelin.
Koştuk koştuk. Bir tane B'de ses geldi, unutmayın. Diren.
Geldi rampa rampa.
Koşuyoruz belki.
Etti adam.
Ya.
Şey yapıyor. Araba tarafında galiba bir tane.
Evet.
Dur.
Beyler o zaman son elin namına gelin longa. Bir tane smoke atıyorum ben. Bir longa all in fight. All in fight gelin. Duvarın kenarında bekleyin. Bir tane flash atacağım. Hep beraber çatışacağız, tamam mı?
Geldim.
Gelin. Geç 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 geç. Tıklar mıdır Direncan abi?
Go. Go.
Atıyorum flash bir tane.
Attım.
Bir tane daha attım.
Ya abi. Çok iyi bir flash.
Kapatıyorum. Blok yedim.
Gelin şimdi salın oraya, hep beraber gelin, hareket edeceğiz.
Tamam.
Hep beraber hareket edeceğiz.
Bir tane B var AWP'li.
Gelin.
2B.
Orada dikkat edin. 2B diyor. B giriyor. Flash var mı? 1 mid, biri B.
Yok flash.
2 mid, biri
Tünelde biri.
Benim it. Xbox
B
Ben tünele gelecek.
öldü.
girmemiş.
Xbox.
B girmemiş. B girmemiş.
B A girdi A girdi.
Okey abi. Nasıl vuralım? Alttan geçiyor.
Short geldi.
Mid'i vurup gel gel.
Koşuyorum aşağı.
Mid'i vurmamız lazım.
Basıyorum ben.
Mid'i siktir ettik, A'ya oynadık. Mid'i siktir ettik, A'ya oynadık.
Edemedim siktir ya belki.